Sakın aklından bile geçirme. Buraya senin için para saçmaya gelmedik.
Ama benimkiler parçalanıyor. Çok ihtiyacım var.
İhtiyacım var, ihtiyacım var. İhtiyacın olan tek şey haddini bilmek. Evde bırakmadığıma şükret.
Baba. Baba.
Benim Mickey.
Gerçekten üzgünüm evlat. Senin baban değilim. Ama yine de mutlu Noeller.
Sana böyle başıboş dolaşman hakkında ne demiştim ben? Eli'nin çantalarını taşı. Hadi gidelim. Fiyatlar sürekli artıyor ama bir kuruş bile zam yapmadılar. Devletin nankör bir veletle uğraşmanın ne demek olduğunu zerre kadar umursamıyorlar bile. Yemin ediyorum ki yarın sabah ilk iş oraya gidip onlara bir güzel hadlerini bildireceğim. Şu bulaşıkları hemen şimdi hiç vakit kaybetmeden yıkayıp bitir. Bayan Delgado, ne istiyorsunuz?
Selam Priscilla. Acaba Mickey'i bir anlığına görebilir miyim? Bunları özellikle onun için pişirdim.
Şey, o meşgul. Ve açık konuşalım, kira ayın birinde ödenecek. Ve eğer bir gün bile gecikirsen, gecikme bedelini kuruşu kuruşuna ödemek zorunda kalırsın. Anlaşıldı mı?
Al bakalım tatlım. Noel kurabiyeleri.
Seninle beraber güzel bir alışverişe çıkalım mı? Evet, yeter ki biz.
Hey.
Işığı biraz daha açalım. Belki kelimeleri daha net görürsün.
Bir stadyum dolusu ışığı olsa bile hala daha iyi okuyamazdı.
Ellie, bu hiç hoş değil. Mickey, hazırsan buyur.
Memacera. Sincap. Dalların arasından bir anda süzülerek gözden tamamen kayboldu.
Öf, lütfen başka birini kaldırabilir miyiz?
Ellie, bu kadar yeter. Mickey harika gidiyor ve bir numaralı kuralımızı biliyorsun. Böyle çalışmaya devam ederse Noel'deki heceleme yarışmasını kesin kazanacağına eminim. Katılmayı düşünmelisin.
İmkansız. Zar zor okuyorum zaten.
Kötü değilsin, farklı öğreniyorsun. Onu düşünmelisin.
Selam, şık ayakkabılar.
Çok şirinler değil mi? Bana erken bir Noel hediyesi.
Hey, neden kardeşine de almadınız?
Birincisi, kardeşim değil.
Biz sadece koruyucu ailesiyiz.
Öf, inanamıyorum. otuz bir değil on üç. Dahi çocuk. Ve ikincisi bu.
Neden onun için para harcayalım ki?
Kendi babası bile onu hiç istememiş.
Biliyor musun dostum? Seni dünyadaki tüm Noel ışıklarından daha çok seviyorum. Hiçbir şey bunu asla değiştiremez.
Söz mü?
Tüm kalbimle.
Sen de mi anne?
Elbette tatlım. Ne olursa olsun yanındayız. Şimdi hediyelere hazır mısın?
Evet.
Yaşasın.
Baba, bir sorun mu var? Her şey yolunda mı? Bu ışıklar neden böyle deli gibi yanıp sönüyor? Ve neden her yerden bu kadar çok gürültü geliyor?
Sorun yok oğlum. Tam buradayım.
Yahu önüne baksana. Bütün manyaklar da beni buluyor.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Selam.
Selam.
Özel bir şey mi aramıştınız?
Özel biri için alışveriş yapıyorum. on yaşında.
Tabii. Ne tür şeylerden hoşlanır?
E, Mickey ile her şey yolunda mı?
Elbette.
Tamam.
Çok iyi gidiyor. Ancak size çeklerle ilgili bir şey sormak istemiştim. Artık büyüyor ve disleksisi olduğu için daha özel bir bakıma ihtiyacı olacak.
Doğru.
Bu da ucuz değil.
Evet, durumunuzu tamamen anlıyorum. Ama maalesef şu an eyaletin belirlediği üst sınırdasınız. Şayet? Şayet. Hayır, boş verin.
Hayır, neymiş o? Hadi çabuk söyle.
Şey, Mickey'yi gerçekten önemsiyorsun, değil mi? Yani onu evlat edinirsen senin için ek kaynaklar sağlanabilir ve ayrıca ek bir koruyucu çocuk için de hak kazanabilirsin.
Evlat edinmek mi?
Yani onu gerçekten oğlum yapmak mı? Yani. Vay be. Bunu kabullenmek zor.
Evet, tamamen anlıyorum. Acele etmeyin ama her ihtimale karşı bilgilerinizi alacağım. Tamam.
Buyurun.
Oğlum Mickey Collins'i bulmama yardım edebileceğinizi umuyorum. Onu çok uzun zamandır her yerde köşe bucak arayıp duruyorum. Neredeyse her ilçedeki bütün resmi ofislerin her birine gittim be. Bakacak yerim kalmadı. Bu yüzden eğer oğlumu bulmama yardım edebilirseniz...
Çok üzgünüm. Ancak elimizdeki bu gizli kayıtları maalesef sizinle paylaşamayız.
Bakın, protokolü anlıyorum ama ben biyolojik babasıyım ve sadece oğlumu geri istiyorum.
Peki, Mickey'nin evlat edinme süreciyle ilgili tüm bilgileri size vereyim.
Bu harika bir haber. Çok teşekkürler.
Evet, hoşça kalın.
Mickey'yi evlat edineceğim.
Ne? Neden? Ondan hoşlanmıyoruz bile. Çok sinir bozucu.
Eğer onu evlat edinirsek çeklerimiz daha yüksek olur. Sadece bir düşün. Her ay yepyeni ayakkabıların olur ve ben de kendime yeni bir ev alabilirim. Bütün bunlar onun sayesinde olacak.
Tamam, kulağa gerçekten eğlenceli geliyor.
Ama o zaman gerçekten kardeşim mi olacak?
Oh, şunu diyeceğim. Hayır.
Şey, bunu yapmamızın başka bir sebebi var. Bugün günün erken saatlerinde Sosyal Hizmetler Dairesi'ne uğradım. Ve eğer bunu yapmazsak babası onu bulabilir ve onu elimizden alabilirler. Ve tüm bunlar, para, ev, her şey bir anda elimizden kayıp gider. Ama Mickey'yi evlat edinirsek ve bir de başka bir koruyucu çocuk daha alırsak, kazanacağımız paranın ne kadar çok olacağını bir düşünsene.
Ne yapıyorsun? Odanda olacaktın.
Susadım.
Burada şu an çok özel bir şey konuşuyoruz. Çöpü dışarı çıkarıp bize biraz zaman tanısan iyi olur.
Dün çıkarmıştım zaten.
O zaman tekrar çıkar.
Mickey. Seni epey bir süredir buralarda görmemiştim. Nasılsın bakalım?
Evlat edindiğimizde babasının üzerinde hiçbir yasal hakkı kalmayacak, hiçbir şekilde hak iddia edemeyecek, tamamen bizim çocuğumuz olacak.
Para da öyle.
<laughs> Kesinlikle öyle.
İyiyim.
Kurabiyeler nasıldı?
Evet, gerçekten çok lezzetlilerdi. Bayıldım. Sağ ol.
Eğer herhangi bir sorun çıkarsa hemen gelip bana söyleyebilirsin.
Konuşmamam gerek.
Mickey. Hava soğuk. Hemen içeri gel.
Noel heceleme yarışmasına katılmayı gerçekten düşünüyor musun? Okuma bile bilmiyorsun.
Bayan V dedi.
Bayan V, ağlamanı kesmeye çalışıyor. İnan bana. Senin aptal olduğunu o da biliyor. Üstelik nasıl olsa ben kazanacağım. Kaydolma, rezil olursun.
Mickey, seninle biraz konuşmak istiyorum.
Yeni bir Barbie ve karanlıkta parlayan bir battaniye istiyorum. Slime'lı bir yanardağ ve.
Gülümse bakalım.
Peynir.
Şimdi uslu bir kız olursan bütün Noel hayallerini gerçek yaparız.
Pekala, bakalım şimdi sıra Mickey'de. Pardon, Ricky.
Bu Tom mu?
Sanam George.
Buna inanamıyorum. Şirketimizdeki en iyi mühendistin sen, şimdi ise Noel Baba mı oldun?
Bu yakın bizi, tatlım. Tom, yemek zamanı.
Yok, sorun değil. Çalışmaya devam edeceğim. Belki bir çocuğun bana ihtiyacı olur.
Yasalar gereği zorunlu. Mesai bitir.
Aynen öyle. Patronunu duydun. Gidip öğle yemeğini yesen iyi olur Noel Baba.
Ho ho ho! Gel bakalım ufaklık.
Bir sınavdan daha kaldın. Ama endişelenme, tekrar girmene izin vereceğim.
Hiçbir şey değişmeyecek ki. Ben sadece aptalım.
Yanlış, sen aptal falan değilsin. Sadece daha farklı öğreniyorsun. İstersen sana bazı yöntemler gösterebilirim. Buyur. Seninkini benimkinin yanına dene. Acele etme.
Hiçbir şey olmuyor. Merak etmeyin. Babamın yaptığı gibi siz de beni kendi kaderime terk edin. Beni kendi halime bırakın.
Mickey! Mickey!
Hey evlat, benim.
Hey, sen ne yapıyorsun öyle? Hemen oğlumdan uzak dur.
Özür dilerim. Benim oğlumun adı da Mickey.
Weirdo. Yürü tatlım.
Pardon.
Yine ne var, Bayan Delgado?
Mickey'e güzel bir Noel hediyesi almayı planlıyordum. Bu yılki listesinde istediği özel bir şey var mı?
Beni gerçekten sadece bunun için mi rahatsız ediyorsun? O gayet iyi. İhtiyacı olan her şeye de fazlasıyla sahip.
Onu o kadar zayıf, o kadar üzgün ve bitkin bir halde görünce inanın ki içime bir kurt düşmüştü. Çok endişelenmiştim doğrusu.
Bu konu seni hiç mi hiç alakadar etmez, anladın mı? Senin tek görevin kiranı düzenli olarak ve zamanında ödemek. Başka hiçbir şeye karışmak haddine değil. Aksi takdirde o kira bedeli hiç ummadığın bir anda aniden yükseltilebilir. Bunu sakın unutma.
Mickey, bunu bilemezsin. Bildiğin kadarıyla baban şu anda seni arıyor olabilir. Gerçek aile, seninle ilgilenmeyi seçenler de dahil olmak üzere asla birbirlerinden vazgeçmezler. Benim gibi.
Ama sanki babam vazgeçmiş gibi geliyor.
Nasıl vazgeçebilir? Azimli, zeki ve naziksin. Eminim seninle gurur duyuyordur. Ben de seninle gurur duyuyorum. Yaklaşan Noel heceleme yarışması hakkında daha fazla düşündün mü? Biliyorsun, kazananın adı ve fotoğrafı gazetenin ön sayfasında çıkıyor. Yani eğer birisi seni arıyorsa, seni bulmalarına yardım etmek için burası harika bir yer olabilir.
Noel arifeniz kutlu olsun.
Çok tatlı.
Özledin mi?
Bitti, sağ olun. Onu izlemen gerekiyordu. Yakınlaştık, değil mi? Ve sen unutma, baban seni hiç istemedi ve başka hiç kimse de seni istemeyecek. Eğer öyle yaparsan sokaklarda kalırsın. Selam Letitia, naber?
Aman tanrım, ceketine bayıldım.
Sağ olun. Selam millet. Hepinizle konuşacağım için heyecanlıyım. Özellikle de seninle, Mickey. Söyle bakalım, Priscilla ve Ellie ile yaşamak nasıl bir duygu?
Unutma, baban seni istemedi ve başkası da istemeyecek. Sokaklarda kalırsın.
Ben çok seviyorum. Priscilla ve Ellie bana karşı çok nazikler.
Oo, ne güzel. Peki okulda işler nasıl gidiyor bakalım?
İyi gidiyor. Bazen sözler.
Kelimelerim bazen birbirine giriyor ama neyse ki Bayan V bu konuda bana gerçekten çok destek oluyor.
En son ne zaman Mickey'e yeni ayakkabı aldınız?
Oh. Ah. Evde yepyeni çiftleri duruyor. Ama o ısrarla hep eskilerini giymekte diretiyor. Değil mi Mickey? Sana sürekli yeni aldığım o güzelim kıyafetleri giymen için hep ısrar ediyorum.
Pekala, sana son bir soru soracağım. Mickey. Evlat edinilmek ister misin?
Hey Tom, haftanın geri kalan programını seninle gözden geçirmem gerek. Nerede çalışmak istersin?
Şey, yarın Stonebridge Alışveriş Merkezi'ne giderim. Cuma günü de Roosevelt Field Plaza'ya bakarım diye düşünüyordum.
Cuma mı? Tom, yarın Noel. Ertesi gün kimse Noel Baba'yı görmek için sıraya girmez. Birini seçmelisin.
Ee, Mickey.
Evet.
Pekala, hepsi bu kadar. <laughs> Geriye sadece evlat edinme belgelerini imzalamamız kaldı. Sonra her şey resmiyet kazanacak. Yarın izinliyim ama Mickey'nin burada evlat edinilmesi çok güzel bir Noel hediyesi olur diye düşünüyorum. Bu yüzden benim için sorun değil.
Mickey için her şeyi yaparım.
Mickey için her şey. Pekala, hoşça kalın.
Görüşürüz. Yarın sabah görüşmek üzere.
Yarın görüşürüz.
<laughs> Biliyor musun?
Çok ama çok daha fazla para.
Geliyor. Çok daha güzel, ferah bir eve taşınacağız. Bahçesi de olacak. O çok istediğim manzaralı köşe parselini de hemen alacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen şimdi arıyorum. Ve sen tatlım, o uzun zamandır hayalini kurduğun, istediğin o şık omuz çantasını sonunda alabileceksin. Çok zengin olacağız.
Çok para kazanacağız.
Nakliyeciler kutuları bırakmış bile. Ne kadar heyecan verici. İçeri gir, hemen. Hemen.
Mickey için bir Noel hediyem var. Ona verebilir miyim?
Merak etme, ben hallederim. Kira çekini göndermen için sana yeni adresi hemen yollayacağım. Çünkü nihayet bu berbat çöplükten kurtuluyoruz. Ve inan bana, buradan gittiğimizde o komşuları zerre kadar bile özlemeyeceğiz.
Kuzey Alışveriş Merkezi.
Bakalım şu meraklı, sinir bozucu komşu bu sefer bize gerçekten iyi bir şey göndermiş mi?
Öf, tabii ki. Zaten ucuz olduğu belli.
O benimdi.
Hey, o senin miydi? O. <laughs> Beni iyi dinle. Seni küçük nankör velet. Tam sana dediğim şeyi yaptın. Letitia'ya yalan söyledin. Aferin.
Ve artık evlat edinme işi tamamen bittiğine göre çok daha büyük yardım çekleri gelecek.
Ve senin burada olmanın tek sebebi bu, Mickey. Sen bizim ailemizden değilsin. Sadece bir gelir kapısısın. Ve eğer daha önce katı olduğumu düşündüysen, o zaman şimdiye kadar gördüklerin hiçbir şeydi. İşler bundan çok daha kötü bir hal alacak. Oğlum. <laughs> Gördün mü? Ah bu iyiydi. Şey, Letitia'ya bizimle alışveriş merkezinde buluşmasını söyledim. Taşınma için alışveriş yaparız ve istediğin o omuz çantasını seçeriz.
Hadi hızlanalım biraz. Noel'de çocukları bekletmek hiç hoş olmaz.
Gerçekten Noel Baba'yı görebilir miyim? Lütfen.
Hayır, omuz çantamı almak için buradayız.
Bırak gitsin. İşimiz bitince Letitia'ya harika görünecek. <laughs> Ah ve stres yapma. Bu küçük velete karşı iyi rolü yapmamız gereken son sefer olacak. <laughs> Hadi git ve hemen sıraya gir. Selam, selam. Üzgünüm. Sadece Eli'nin Mickey'i Noel Baba'yla tanıştırmaya götürdüğünden emin olmam gerekiyordu. Biraz büyük olduğunun farkındayım ama hayallerini canlı tutmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Oh. Ah çok tatlı. E, imzalamaya hazır mısın?
Hazırlıklı geldim.
Ara.
Gülümse bakalım.
Peynir. Gel, gel.
Adın ne evlat?
Mickey.
Sıra sende.
Hala Noel Baba'nın babanı görmene yardım edeceğini mi sanıyorsun? Burada olmak isteseydi olurdu. Noel Baba bunu düzeltemez. Hadi gel Mickey. Masallar için büyüksün artık. Yarışmayı kazanamayacaksın ve baban asla geri gelmeyecek. Seni en başından beri istemeyen birini değiştiremezsin.
İyi misin evlat?
O iyi. Sadece çok ağlar.
Noel Baba içeride seni bekliyor. Gitmeye hazır mısın?
Sorun değil. Gidebiliriz.
Haydi gidip çantamı alalım.
İçeri gel.
Şimdi de sırada Mickey var.
Bu sefer iki kez kontrol ettim.
Devam et. Gülümse bakalım.
Bu iki yüz dolar. Bunu alabilir miyiz sence?
Artık ne istiyorsam alabilirsin tatlım. İmzalar atıldı ve her şey artık tamamen resmileşti.
Her şey resmileştiğine göre artık yapılması gereken bir şey kalmadı.
Mickey?
Baba? Beni aramayı bıraktın sandım.
Ah, seni aramayı asla bırakmadım dostum.
Neden benden vazgeçtin?
Böyle olmasını istememiştim Mickey. Sen henüz beş yaşındayken anneni feci bir kazada kaybettik. O günden sonra benim için her şey çok zorlaştı. Gerçekten darmadağındım. İşsiz kalmıştım, sokaklardaydık ve senin daha iyisini hak ettiğini biliyordum. Hayatımdaki en zor kararı verdim. Düzenimi kurduğumda seni aramayı asla bırakmadım. Asla. Bu yüzden seni görmeyi umarak tatillerde alışveriş merkezinde Noel babalık yapıyorum. Ve seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum baba. Peki, şimdi seninle yaşamaya gelebilir miyim?
Hey, hey, hey. Tamam. Bu duygusu olanı bozmak istemem. Ama o artık resmen benim oğlum ve benimle geliyor. Hadi Mickey.
Hayır, hayır, bırak onu.
Priscilla. Letitia. Ah. Neden geri dönme gereği duydun? Ve şimdi evlat edinme işi nihayet bittiğine göre çok daha büyük çekler gelmeye başlayacak. Burada bulunmanın tek ve yegane sebebi bu Mickey. Sen bizim ailemizden biri değilsin. Sen bizim için sadece bir gelir kapısısın. Ve eğer daha önce katı olduğumu düşündüysen, o zaman şimdiye kadar gördüklerin hiçbir şeydi. İşler bundan çok daha kötü bir hal alacak oğlum. Hayır, lütfen durun. Hepsini açıklayabilirim.
Tutuklayın şunu.
Bunu nasıl yapabildin? Sen.
Bir oyuncak ayının içine gizli kamera mı koydun? Hesabını vereceksin. Bekle, bana haince bir tuzak kurdu. Bunun hesabını soracağım.
Çok üzgünüm Mickey. Dinle, bu artık geçerli değil, tamam mı? Tam olarak ait olduğun yerde olmana yardım edeceğim. Babanın yanında.
Ve şimdi sırada son kelimemiz var. Kelimen kelebek.
Kelebek. K E L E.
Yani yeni ofisin burası. En azından Noel döneminde bir ay boyunca tekrar gidene kadar, değil mi?
Artık bunlara hiç gerek kalmadı.
Beni mi çağırdınız?
Ah evet. George, yeni patronun Tom. Geçici izindeydi. Söyleyeceklerini iyi dinle. Tamam mı?
K E L E B E K. Kelebek. İşte böyle başardın.
Doğru. Bir kazananımız var.
Kazandım.
Gurur duyuyorum. Kazandım. Aferin.